İngiltere gündemini sarsan telekulak skandalı ile ilgili Başbakan David Cameron kendisine yöneltilen suçlamalara cevap verdi. Cameron acil gündemle toplanan parlamentoda muhalefet milletvekillerinin sorularını yanıtlarken hararetli tartışmalar yaşandı.
Mister Speaker, I would like to make a statement.
Ancak Başbakanın açıklamaları muhalefeti tatmin etmedi.
I want to address my own responsibilities very directly, and that brings me to my decision to employ Andy Coulson.
Andy Coulson'ı işe alma konusundaki sorumluluğumu doğrudan üstlenebilirim. Ama şunu çok açık bir şekilde yeniden vurgulamak istiyorum.
I have said very clearly that if it turns out that Andy Coulson knew about the tapping News of the World, he will not only have lied to me, but he would have lied to the police, to a select committee, to the Press Complaints Commission, and of course perjured himself in a court of law.
News of the World gazetesindeki telefon dinlemeleri konusunda Andy Coulson eğer yalan söylediyse sadece bana yalan söylemekle kalmamıştır. Aynı zamanda mahkeme ve basın komisyonu önünde de yalancı şahitlik yapmıştır. Başbakan David Cameron, News of the World gazetesinin eski editörü Coulson'ı iletişim danışmanı olarak işe almakla suçlanıyor. iki bin yedi yılında başbakanla çalışmaya başlayan Coulson, geçtiğimiz Ocak ayında istifa etmişti. Coulson gazetede yönetici iken çalışanlarını telefon dinlemeye teşvik etmekle suçlanıyor.